Erdalco'dur. Erdalco'dur. Bak Adem Yurdagül parmağını da gözüme soksa benim henüz daha onunla bir karşılaşmışlığım.
Buyur abi. Ben de tanımıyorum abi.
Bak net konuşuyorum ben Erzurum'da.
Ben de tanımıyorum.
Bir cenazede karşılaştık, sadece tokalaştık. Yani ne oturmuşluğum, ne sohbet etmişliğim, ne şehre dair fikirlerini aldığım bir insan değil. İnsanlardan, etrafımdaki halktan, kamuoyundan almış olduğum izlenimi söylüyorum ben. Bak tekrar söylüyorum, burada birilerini kırma, incitme adına söylemiyorum.
Evet.
Eğer bir insan halkın gönlünde yer yapmışsa kardeşim, ben onu burada söylemeyle mükellefim. Bu benim asli görevlerimden birisi. Bu çok önemli.
Evet.
Bu bir. İkincisi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin mevcut il başkanı Adem Yurdagül'ün Buhara Hastanesi'nde, Buhara Hastanesi'nin sahiplerinden, ortaklarından efendim Demet Hanım'ın Erzurum'la ilgili kullanmış olduğu kötü bir ifade olduğu zaman Adem Yurdagül Erzurum'da il başkanı da değildi, Ankara'daydı.
Tek,
Onunla ilgili tek tepki koyan delikanlı adamlardan birisi de. Konu benim şehrimse ben fikir beyan ederim, tepkimi koyarım diyen de bir insandı.
evet.
Onun da bunda çok büyük etkisi var. Bak demek ki çok önemli. Şehir adına konuşmak önemli. Duruş sergilemek önemli. Hak aramak önemli. Durun ne yapıyorsunuz deyip itiraz etmek önemli. İşte bunu yapmış bir isim. Demek ki bu tür güzel, şık, asil, adil, güzel hareketler halkın gönlünde makes buluyor, karşılık buluyor diyorum.